Yılmazlar Et ve Kasap'ın sunduğu Spor Gecesi başlıyor.
Herkese iyi geceler. Baskın yayın, sabah yayın yaptık, öğlen yayın yaptık, kongre yayını yaptık.
Merkür, Merkür.
Her şeyin yayınını yaptık ama ilk kez telafi yayını yapıyoruz. Hoş geldiniz. Ya verdiğimiz sözleri, verdiğimiz sözleri tutamadık.
Arkadaşlar,
Mehmet ben e, iyi geceler dedim zannetmiş, yayından çıkmış. Gökhan da ben en son şöyle oldu zaten. Be falan diyordu, bir şey diyordu, öyle kaldı.
arkadaşlar gerçekten değerli izleyiciler kusura bakmayın. Yani bir, bir yanlış anlaşılma oldu. Merkür Retrosu diye bir şey var ya, belki ondandır bilmiyorum ama Merkür Retrosu mudur nedir? Ee, bir şeyler oldu. Bugün e, affedin bizleri. E, şimdi haberler, şimdi transfer haberleri gelecek. Ben e, öncelikle Beşiktaş'tan bir veda busesi vereyim. E, Güven Yalçın Beşiktaş kulübünden istediği bir milyon euro e, para sebebiyle e, Beşiktaş'tan e, ayrıldı diyebiliriz. İki haftadır zaten siyah beyazlı kulüple görüşmüyor. Muhtemelen önümüzdeki sezon ve muhtemelen Sivasspor'da forma giyecek. Kendisine başarılar dileriz. Bu arada e, sen transfer haberlerinin ana planını hazırlarken Galatasaray'da Okan Hoca'nın yardımcıları ile ilgili bir gelişme vardı.
Ya ben bunları, ben bunları anlatmayacaktım biliyor musun? Bunları yani.
Abi anlatmayacaktık dedik ama yok. E, şimdi kapağı da e, öyle yapınca arkadaşlar insanların beklentileri arttı.
Peki abi, tamam. Ben Galatasaray taraftarına fo- fotoğrafı çizeceğim. Tamam, anlaşıldı.
Ee, şimdi Okan Hoca'nın yardımcıları ile ilgili bir durum var. Şimdi bir kere şöyle, Cenk Ergün'ün e, Florya'da çok güçlü bir yapı kurmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bu anlamda Galatasaray'ı, Galatasaray'da eskiden futbolcu olarak görev yapmış, zaman zaman teknik ekibin içerisinde e, almış isimli, yer almış isimler var. Onları da söyleyeceğim. E, bir kere büyük herkesin e, büyük bir merakla beklediği, İtalya'dan gelmesini beklediği e, Tuğberk Tanrı, Tuğberk Tanrıverdi'nin yüzde yüz Tanrıvermiş'in yüzde yüz e, gelmeyeceğini söyleyebilirim.
Tanrı vermiş. Ta-
Tuğberk e, Tanrıvermiş e, yok, olmayacak teknik kadroda. Çünkü İtalya'dan kendisine önemli kulüplerin e, A takımından ve hatta pardon yani orta sınıf takımların A takımından hatta e, büyük takımların da U on dokuz bir alt e, yaş kategorisindeki e, takımların başından teklifler gelmiş. O nedenle yakın çevresine Tuğberk Tanrıvermiş. Tuğberk Bey gelmeyecek, onu söyleyeyim bir kere. E, Okan Buruk'un ekibinde olmayacak. Okan Buruk'un ekibinde peki e, kimler olacak? Ben buradan söylemiştim. E, hatta Bodrum'dan bir arkadaşım sağ olsun <laughs> söylemişti bir son dakika gelişmesi olarak. E, Emre Aşık'ın ismi e, gündemde ama e, Emre Aşık'ın ismine birazcık e, temkinli yaklaşılıyor. Ayhan Akman kesinlikle yüzde yüz.
Temkinli yaklaşan kim abi Emre Aşık'ın ismine?
Emre Aşık'ın teknik te, temkinli yaklaşan isimler Galatasaray'da bazı yöneticiler. Çünkü kafasını tam manasıyla özel hayatında yaşadığı sıkıntılar sebebiyle kafasını tam manasıyla verebilir mi veremez mi? O anlamda bir sıkıntıları var. Eğer Emre ile yüz yüze görüşmeler halinde Emre onları ikna ederse Emre, Emre Aşık da e, Okan Buruk'un ekibinde yer alacak. Okan Buruk'un ekibinde olma ihtimali yüzde yüz olan iki isim var. Birincisi İrfan Saraloğlu. Galatasaray yönetimi İrfan Saraloğlu ile ilgili e, ikna olmuş durumda e, Okan Buruk'un sözleri neticesinde. İrfan Saraloğlu e, Okan Buruk'un e, ekibinde olacak. Bu Okan Buruk'un Galatasaray yönetimi karşısında güçsüz kalmadığı anlamına da e, gelebilir. Aynı zamanda Ayhan Akman yeniden Galatasaray'a dönüyor. Ayhan Akman'ın iki evladı Galatasaray'da altyapıda oynuyor biliyorsunuz e, ve gelecek vadeden iki e, gencecik e, aslanlar gibi e, çocukları var. İkisi de birbirinden yetenekli. E, Ayhan Akman ve İrfan.
Hamza özellikle. Yani şimdi seneye mesela Hamza galiba büyük olan, e, oğlu. A takımda babası antrenör, oğlu futbolcu. Büyük ihtimalle öyle olacak yani bu durumda.
Biz geçmiş yıllarda bunu özellikle
Yanlışım varsa, yanlışım varsa bir Mehmet düzeltsin beni. Hamza yanlış hatırlamıyorsam, e, Ayhan Akman'ın oğlu. Yani bu durumda şimdi senin verdiğin bilgiye göre Ayhan Akman'ın zaten ismi masadaydı ama sen yüzde yüz diyorsun, teyit ettin, e, boşlukta.
Evet, yüzde yüz, yüzde yüz teyit ettim. E, Ayhan Akman e, kadroda olacak çünkü e, <laughs> hadi yerde söyleyeyim. E, büyük kulübün e, iskelesinde e, önemli bir birkaç insanla bir araya gelinmiş. Onu da söyleyeyim Ayhan Akman'ın.
Emre Utkucan çok yani bu işleri, e, o biraz e,
E, söyleyelim bari Emre Utkucan, Ayhan Akman ve Cem Soylu büyük kulübün iskelesinde e, görülmüşler. E, bu yeni sezonla ilgili ciddi anlamda ki Cem Soylu'nun da e, ciddi anlamda bu istatistiksel anlamda çalışmaları varmış yurt dışı kaynaklı. E, ondan da faydalanmaları e, söz konusu olacak Cem Soylu. E, onu da söyleyeyim. Cem Soylu, Emre Utkucan, Ayhan Akman üçlüsü bir araya gelmişler. Ayhan Akman ve İrfan Saraloğlu'nun yüzde yüz olacağını söyleyebilirim Okan Buruk'un ekibinde. Bir diğer isimse Galatasaraylıların çok sevdiği, Beşiktaşlıların ise nefret ettiği bir isim Hasan Kabze. Oscar Cordoba'ya attığı golle hatırlayacaktır Beşiktaşlılar. Hasan Kabze'nin de teknik ekipte olması e, ihtimali son derece yüksek. Şimdi teknik ekip derken şunu da söyleyelim. Galatasaray'da Cenk Ergün Florya'da güçlü bir yapılanma istiyor. O güçlü yapılanmanın ise idareci olarak da kullanılabilecek birkaç isim olacak. Yani mesela Şükrü Bey gibi vardı ya mesela. Şükrü Bey gibi pozisyonlandırılabilecek bir isim de olabilir mesela. Hasan Kabze bunlardan.
idari menajer.
Ha evet, idari menajer.
Hakan, Hakan Balta belki, e, o olabilir.
Hakan Balta da onlardan bir tanesi olabilir. Hasan Kabze, Hakan Balta sahadaydı galiba ama.
Çünkü daha önce evet, ye, ye, yani şeyi aldı. Hakan Balta Fatih Hoca ayrıldıktan sonra altyapıda takımı çalıştırdı ama Fatih Hoca giderken de Şükrü Hanedar'la birlikte, e, dönüşümlü olarak sahaya çıkıyordu. İdari menajerdi. Yani idari menajer
Yani dolayısıyla işte Hakan Balta ya da Hasan Kabze ikisinden bir tanesi olabilir. Ama e, Hakan Balta mesela Fatih Terim e, döneminde e, çalışmış birisi olduğu için belki tercih edilmeyebilir. Fatih Terim'le, sırf Fatih Terim'le çalıştığı için değil ama yepyeni bir kadro, yepyeni bir sayfa açmak adına e, Hasan Kabze de bu isimler arasında olabilir. Bir son dakika bilgisi ama ne kadar insanları ilgilendirir bilmiyorum ve bunu da Arda tarafına doğrulatabilmiş değilim. Arda'nın yeni sezonda futbol oynamamayı tercih etmeye yakın olduğunu da söyleyeyim. Bana gelen son dakika bilgisi ama Arda, Arda tarafından gelmedi. Onu söyleyeyim. Yani bu bir teyide muhtaç bir bilgi. Arda tarafından doğrulanmadı.
Arda, Arda'yı Galatasaray'da Erden Timur e, bir yerde kullanmak istiyor.
Çok istiyor.
Network'ünü kullanmak istiyorlar Arda'nın. Network'ünden faydalanmak istiyorlar ama daha o noktaya geldiler mi çok emin değilim açık açık söyleyeyim. Yani Galatasaray'da şimdi
Ben Arda'nın Fatih Hoca'dan yana tavır takınıp Fatih Hoca'nın olmadığı yerde görev almasının muhtemel olmadığına ilişkin birkaç yakın çevresindeki insanlara söylediğini...
böyle söylediği, böyle söylediğini ben de duydum bazı isimlere. Ee, ama bunu Arda'ya teyit etmek lazım. Yani Fatih Hoca yoksa ben
Evet, ben Arda'ya teyit etmediğimi söyleyeyim, sonra Arda bir daha Instagram hesabından açıklama yapmak zorunda kalmasın hiçbir şeyle ilgili.
Aynen.
<laughs> Dolayısıyla onu da söyleyeyim yani.
O yüzden yarın soralım bence Arda'ya bunu. Ya, onun üzerinden değerlendirelim. Yarın ben
Yani bana söyleyen şöyle söyledi, bana söyleyen şöyle söyledi. Gökhan Dinç iki nokta üst üste demeyin arkadaşlar buna. Böyle de tweet de atmayın lütfen. Ee, bence Arda futbolu bıraktı dedi bana söyleyen e, Galatasaraylı yöneticilerden bir tanesi.
ben ben bundan biliyorsun on beş yirmi gün belki de lig bitti, lig ne zaman bitti? O yakınlarda, yani o zaman konuşmuştum Arda'yla. Arda şunu söylemişti abi. Daha henüz yani oynayıp oynamayacağıma karar vermedim. Eşimle, ailemle, menajerimle konuşacağım. Amerika olabilir, e, Katar olabilir. Hani oralarda belki bir yıl daha oynayabilirim demişti. E, yani şu anda, yani şimdi şöyle, Arda ile ilgili birçok şey duydum ben. E, daha önce, ya son bir hafta içinde e, teknik direktörlük teklifleri de alıyor Arda bu arada. Yani e, antrenörlük teklifleri de alıyor. E, işte Galatasaray'da sportif direktör, yani sportif direktör demeyelim de belki danışmanlık falan öyle bir şey olabilir. Yani altyapı olabilir. Bir sürü şey olabilir Arda ile ilgili. Yani önemli olan e, Galatasaray Kulübü'nün Arda'nın önüne ne koyacağı. Ama senin dediğin gibi Arda'nın da Fatih Hoca yoksa ben de yokum tarzı e, etrafında bazı isimlere söylediği iddiası var. Ama bunu tabii kulağımızla duymamız lazım. Bu çünkü Arda üzerinden çok speküle ediliyor biliyorsun meseleler. O yüzden Arda meselesine burada virgülü koyalım, noktayı yarın koyarız. E, Arda ile ilgili ben bir Arda'yı ararım yarın. E, eğer ulaşabilirsek kendisine sorarız. Kendisinin söylediklerini de burada yayında söyleriz. Var mı başka ekleyeceğim bir şey?
Yok, bendeki bilgiler bunlar. Ha, Güven'i de söyledim, tamam.
Şimdi Galatasaray'da e, bir ana plan. Ben biliyorsun e, yani oyuncu isimlerinden çok e, ben taraftarın e, şununla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani nereye, hangi şartta nasıl transferler yapılacak? Ben açıkçası hep bununla ilgilendim bugüne kadar. Oralara zaten e, kulüpler beş, on, kimi yirmi alternatif üzerinde duruyor. Onların içinden bir tanesi, iki tanesi seçiyor. Yani o ismi e, artık son noktaya gelmeden kolay kolay e, kimse haber alamıyor. İşte en son bunu yakın zamanda Fenerbahçe'de gördük. Fenerbahçe Bruma'yı açıklamasa kimsenin haberi yoktu Bruma'yı kiraladığından. Yani artık transferleri biraz böyle gizli yürütüyorlar. Ama ben Galatasaray'ın bu seneki ana planını size söyleyeyim. Yani bir kere e, mutlak surette bir yerli stoper alacaklar. Yerli stoper için de e, daha önce söylemiştik burada. Kaan Ayhan ismi e, ön planda. Kaan Ayhan için uğraşıyorlar ama başka alternatifleri de var. E, Konyasporlu Abdülkerim de mesela e, Bardakçı da Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan bir tanesiydi. Ama Fenerbahçe'nin o transferi bitirmeye yakın olduğu haberleri geliyor. E, ama Galatasaray bir tane mutlak surette yerli bir stoper alacak. E, Semih Kaya'nın biliyorsun sözleşmesi bitti. Onunla devam edecekler mi etmeyecekler mi? O da bir belirsiz. Yani orada da bir soru işareti.
E, Okan Hoca yeni geldi. Sonuçta bu anlamda belirsiz olması son derece normal. Bir konuşacak oyuncularla da zaten.
Aynen. Yani e, neden e, Alparslan vardı biliyorsun stoper, Göztepe'den transfer edilmişti.
Hı hı.
Alparslan önümüzdeki yıl kadroda olmayacak. Yani o sebeple e, yerli stoper rotasyonuna mutlak surette bir tane isim arıyor Galatasaray. Eğer yabancılar, yabancı stoperlerden biri giderse, yani Marcao ve Nelson'dan biri giderse oraya da bir e, yabancı stoper alacaklar. Orada da listenin en başında Jason Denayer var. Zaten bunu daha önce de e, yayınlarımızda söylemiştik. E, hatta Jason Denayer'le de e, bir noktaya geldiler. Ama burada belirleyici olacak şey özellikle şu anda e, satış ihtimali en yüksek olan Galatasaray'daki oyuncu Marcao gibi görünüyor. Kulübe resmi bir teklif yok ama Marcao'nun menajeri Marcao ile Avrupa'da üç dört kulübün ilgilendiğini Galatasaraylı yetkililere iletti. Yakın zamanda e, Marcao'nun menajerinin e, bir kulüp e, ya da birkaç kulübün resmi teklifini Galatasaray'ın masasına getirmesi bekleniyor. O sebeple de Galatasaray Denayer'i backup olarak e, tutuyor. Şu anda bekletiyor. E, ama kısa zamanda e, bence bu e, mesele netleşir. Yani Marcao'ya teklif varsa, gidecek durumu varsa mutlak surette Denayer ilk alternatifi Galatasaray'ın. Galatasaray iki sağ bekinden, e, iki yabancı sağ bekinden birinden çıkacak. E, bu Omar mı olacak yoksa Boey mi olacak? Boey'in gitmek istediğine e, yönelik haberler var. E, ama ikisinden birisinden çıkacak Galatasaray. E, daha önce burada söylemiştim. Kayserisporlu Onur alternatiflerden bir tanesi. E, o mevkide Kaan Ayhan olursa Kaan Ayhan da o mevkiyi yedekleyebiliyor. E, yani çok alternatifli bir çalışma var e, sağ bek mevkisi için. Galatasaray'da aslında ilk hedef orta sahada altı ve sekiz, yani iki orta saha oyuncusu. Bu iki orta saha oyuncusu ile ilgili geçenlerde ben biliyorsun e, bir genç bir oyuncu ismi vermiştim. Rastic. Rastic miydi? E, tam da hatırlamıyorum şimdi ismini. Bakayım defterde bulurum. E, ya da bizim arkadaşlarımız atsınlar tam ismini. E, Nikola Raskin, evet.
Nicolas Raskin.
E, o alternatiflerden, o alternatiflerden bir tanesi orta saha mevkisi için.
Nikola Raskin.
E, başka alternatifleri de var e, Galatasaray'ın. Şimdi tek tek o isimleri söylemek istemiyorum. Bazıları e, çıktı, medyada da yer alıyor. Ama Galatasaray yöneticiler bu mevkiyle ilgili bir tane çok üst düzey bir oyuncuyla görüştüklerini e, söylüyorlar isim vermeden. E, çok büyük bir oyuncudan bahsediliyor. Bu oyuncu kim? Onu e, mutlaka öğreniriz zamanı gelince.
E, artık buradan sonra şimdi Okan Buruk da geldikten sonra artık e, Galatasaray'ın tamamen e, odaklanacağı yer transfer olacak. Yani Galatasaray'da artık arka arkaya transfer yapılan çalışmaların meyvesini e, göreceğiz. E, bence ilk önce e, Galatasaray orta saha oyuncusunu e, bitirecek. Yani bu orta saha
Zaten Galatasaray'daki orta saha oyuncusu, orta saha beklentisi bir türlü e, sonuçlanmadı. Geçen sezon orta sahada o mevkide oynayan oyunculardan bir türlü verim de alınamadı. Garip garip tercihler yapıldı. Olmayanlar kötü, oynayanlar kötü performans sergiledi. Taylan gibi mesela. E, o altı ve sekiz numara, aradığı altı ve sekiz numarayı bir türlü bulamadı. Bakalım bulabilecek mi? Şimdi sen çok önemli bir şey söyledin. Marcao ve Nelsson giderse Denayer gelecek. E, şimdi Marcao ve Nelsson
ya gelecek, Denayer gelecek demeyelim kesin. Yani çünkü yani Denayer birinci alternatifi Galatasaray'ın ama Denayer'in önünde başka bir opsiyon çıkar, daha yüksek para çıkar. Yani e, bit, bitmiş gibi algılanmasın diye bitmiş diye algılanmasın diye söylüyorum Gökhan.
yok, çıkmaz. Çıksa da Gal-
Ama Galatasaray'ın birinci alternatifi yabancı stoper.
Tamam, eğer Denayer gel, yani Denayer'in gelmesi için Nelsson ya da Marcao'dan birisinin satılması gerekiyor. Ve bu iki oyuncudan da e, her birinden de ortalama on beş milyon euro gibi bir bonservis bedeli kazanmaya çalışıyor Galatasaray yönetimi ve Denayer'in de e, sözleşmesi elinde. Şimdi o cüzdan sallayan Dursun Başkan'a bir cümle e, bir cümle daha etmem lazım. Çünkü e, eğer Galatasaray'ı Nelsson veya Marcao'dan gelecek on beş milyon euro ile yönetecekse o zaman o cüzdan sürekli sallanır. Çünkü siz bir nakit akışıyla geldiğinizi söylemiştiniz. Galatasaray'ın çok yakın zamanda yirmi yirmi beş milyon euro arasında bir ödemesi var. Kimisi yirmi üç diyor, kimisi yirmi dört diyor, kimisi yirmi iki diyor. Ben o bandı açık tutayım. yirmi yirmi beş milyon euro gibi bir ödemesi var. Bir canlı ödemesi var. Şöyle, geçmiş dönemlerde Dursun Özbek bu parayı verdi ama üç yüz verdi, beş yüz verdi, bir verdi, iki verdi, üç verdi, dört verdi, beş yüz verdi, üç yüz verdi, parça parça verdi. Şimdi Galatasaray'ın bu ödemeyi toplu halde yapması lazım. Toplu halde yapabilmesi de çok mümkün mü değil mi onu göreceğiz. Çünkü en önemli argümanlarından bir tanesi Dursun Başkan'ın bir projeydi, iki de nakit girdiydi. Şimdi bu nakit girdiği, o cüzdanı salladı ya Sayın Başkan, o nakit girdiği kendi cebinizden yapacaksanız evet, ama Marcao'nun satışıyla kulübü yönetecekseniz bunu da eleştiri haznesinde cepte tutalım, hanemizde tutalım.
Abi bir tarafta çünkü eleştirdik Eşref Hamamcıoğlu'nu. Eşref Hamamcıoğlu e, yani oyuncuları sat, satmayacağım ama küçüleceğim.
Aynen.
Yani Galatasaray kendi para koymayacağım, kasa kolaylığı diye bir şey söylememişti. Taraftar demiştik ki o zaman sen bu oyuncuları satacaksın. E, oyuncuları satıp bir e, kadro yapacaksan ya bunlara bir şey diyemem ben de. Yani şimdi ana planı, bütün planı, e, resmi e, her şey bittikten sonra değerlendirebiliriz bu durumu. Yani şu anda e, o kadar alternatifli e, bir durum var ki o yüzden yani işte e, her zaman için ana planı biliyor olmak lazım. İşte stoper, bir tane yerli stoper alacak, bir tane sağ bek alacak yerli, e, tercihen yerli. Eğer Kaan Ayhan olursa o zaman belki sağ bekten vazgeçecek. Orta sahaya altı ile sekiz mutlak surette alacak. Önceliği o. E, bir tane e, Galatasaray'ın şimdi e, kanat e, organizasyonunda Gökhan üç tane kanat oyuncusu var şu anda. Barış, Yunus, Kerem.
Oraya bir tane e, isim de veriyorum ki hani e, hedefledikleri oyuncu tipi açısından Trezeguet tarzı bir oyuncu. Trezeguet için de Aston Villa'ya zaten Galatasaray bir teklif yaptı. E, ama Aston Villa yüksek bonservis verdiği için o şu anda duruyor. Hatta Trabzon'un da Trezeguet ile ilgilendiğini biliyoruz. Yani oraya bir kanat oyuncusu arıyor Galatasaray ve en önemlisi Gökhan, ön tarafta santrafor bölgesinde üç santraforu var Galatasaray'ın. Galatasaray bu üç santraforun üçünden de çıkmak istiyor. Bak açık söylüyorum. Yani çıkabilirlerse üçünden de çıkacaklar. Ama çıkamazlarsa mutlak surette ikisinden çıkıp oraya iki tane oyuncu almak istiyorlar ve bunlardan birinin de yerli olmasını istiyorlar. Yerli oyuncularda hep Umut'un adı geçiyor biliyorsun. Çok uzun zamandır geçiyor. Umut da e, Galatasaray'da oynamak istediğini söylüyor. E, orada o santrafor alternatiflerinden bir tanesi Umut. E, ama Galatasaray e, bir santrafora da, yani üst düzey bir santraforda e, arıyor. Onu söyleyeyim. İşte o Zuba filan diyorsun ya Gökhan. Bugün Fenerbahçe için Galatasaray teklifi. Yani sürekli Galatasaray e, Galatasaray menajerler aracılığıyla oyuncular teklif ediliyor. İşte Galatasaray'ın zaten aradığı yer belli. Mevkisi orta saha. Orta saha ile ilgili yani sürekli oyuncu e, teklif ediliyor ve işte şimdi Okan Buruk da geldi. Yarın Florya'da kapanırlar. Yani o orta sahalardan e, ikisine, üçüne karar verecekler. Talisca ile ilgili şunu söyleyeyim. E, çok soruyor insanlar. Bendeki bilgi o defterin kapandığı yönünde. E, ilk zamanlar bir acaba bir Talisca olur mu filan ama çok yüksek maliyeti sebebiyle o işler çok kolay değil. Onu da söyleyeyim. E, Gomis, Diagne, Halil Dervişoğlu'nu bilmiyorum arkadaşlar. E, şimdi ezbere konuşmuş olmayayım. E, yani isim isim sormazsanız sevinirim. Bir kez daha ana planı e, net söyleyeyim Gökhan. Onun üzerinden sen de bir değerlendirme yap. Sevinirim. E, Galatasaray bir yerli stoper alacak. Adaylardan ilki e, ön sıralarda olan isim Kaan Ayhan. E, eğer e, Nelson ve Marcao'dan birisi satılırsa Denayer alternatiflerden bir tanesi.
Hı hı.
Sağ bekteki iki yabancıdan birisinden çıkacaklar. Oraya bir sağ bek arıyorlar ama Kaan Ayhan'ın gelişi oradaki stratejiyi değiştirebilir gelirse. Ee, olmazsa olmazı Galatasaray'ın direkt ilk on birde oynatabileceği iki orta saha oyuncusu altı ve sekiz. Bir tane e, kanat oyuncusu almak istiyorlar. Sağ sol yani işte Yunus, Kerem ve Barış Alper Yılmaz'a e, orayı dörtleyecek. Yani dördüncü kanat oyuncusu olacağı şekliyle büyük ihtimalle yabancı. Ön tarafta da üç oyuncudan da üç santrafordan da çıkmak istiyorlar. E, çıkabildikleri o ki, kimden çıkarlarsa çıkacaklar. Yani para, pul ona bakacaklar. Ona, onunla ilgili çalışma yapıyorlar. E, orada yerli olarak Umut alternatifi var. E, bir de üst düzey bir santrafor bakıyorlar. Yani Galatasaray
Yani sonuç itibariyle Galatasaray yönetimi muhtemelen bu transfer dönemi beş transferle, e, kapatmayı dönüyor, deneyecek.
hedef, hedefleri şu: altı oyuncu transfer etmek istiyorlar. beş yabancı gönderecekler. Galatasaray'ın şu anda bildiğim kadarıyla on üç yabancısı var.
beş yabancı gönderecekler, altı yabancı transfer edebilecekler. Öyle bir pozisyondalar Gökhan. E, orta sahaların yabancı olduğunu düşünürsek, kanadın da yabancı olduğunu düşünürsek dört.
Hı hı.
E, forvetlerden yani üçünden çıktı, iki tane de yabancı forvet alabilirler. altı. Yani e, zaten Marcao ile e, stoper satılırsa yabancı stoper alacaklar. Yani altı yabancı, e, beş yabancı gönderip altı yabancı alma e, durumları var. Planları en azından o yönde.
Ve bunun için ayrılmış olan ve bunun için ayrılmış olan bütçe de kırk milyon euro arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Alparslan
kırk milyon euronun içinde bu transferleri bitirmeyi deniyorlar. Onu da söyleyelim.
Aynen. E, şunu da söyleyeyim. Alparslan ve Aytaç Galatasaray e, futbol akıllarının, yani bu işe karar vericilerin ilk kadroda düşünmediği oyuncular. E, Morutan'la ilgili de e, tabii bu oyunculara gelecek tekliflerle de çok doğru orantılı. Morutan'ın da kiraya verilebilme ihtimali masada. E, ama bunları da önümüzdeki e, zaman bize gösterecek. Yani
Bir şey daha var Morutan'la, Morutan'la ilgili. Morutan'la ilgili iyi bir bonservis bedeli gelirse Galatasaray yönetimi satmaya da hazır.
satabilir. Aynen satabilir. Ya bu arada tabii herkesin e, bir rakamı var Gökhan. Her şey olabilir yani bu. E, aynı şey
Abi aman öyle söyleme. Yıllar önce, yıllar yıllar önce <clears throat> şu anda yayını söyle, seyredenler belki tanımayacaklar ismi ama Uğur Ekşioğlu diye bir yönetici vardı Beşiktaş'ta. Ee, ederini bulursa Sergen'i bile satarız demişti. Sergen gitti, Beşiktaş dağıldı. Dolayısıyla hani e, aman abi sen öyle deme, herkesin bir ederi vardır diye. <laughs> Giden giden bir daha yani herkes ya Muslera
Ben mi gittim, Gökhan mı gitti? Biz gittik ama hangimiz gittik bilmiyorum. Ben yine tamam, Gökhan geri geldi.
ikimiz de gitmedik abi.
Gökhan gitti.
İkimiz de gittik geldik.
Telafi yayınına hoş geldin Gökhan Dinç.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk da ikimiz gittik geldik galiba.
Telafi yayını.
Neyse sonuçta buradayız hala ikimiz de.
Hayır, güzel bir yayın oldu. Ee, Mehmet sayesinde, sağ olsun Mehmet bize ekstra mesai yaptırdı. Ee,
Ha evet, Mehmet sayesinde ekstra mesai yaptım da şu Nihat Kırmızı ile ilgili yarın öbür gün konuşmayız bir daha sittin senle Nihat Kırmızı'yı. Sayın Nihat Kırmızı ile ilgili söyleyeceğim bir cümle vardı. Onu da söylemeyeyim, söylememiş olmayayım. Sayın Nihat Kırmızı'nın çok güzel bir cümlesi var. Beni tahrik etmeye çalışıyorlar demiş bizim için. <laughs> Ben de Sayın Nihat Bey'e diyorum ki benim tipim değilsiniz, tercihlerim de o yönde değil. Dolayısıyla sizi tahrik etmeye çalışmıyorum. Kendinizi de çok ekstra bir futbol adına ekstra bir nimetten e, saymayın. E, yani kaldı ki yok işte isim vermemi istiyorlar falan. Biz zaten sizin vermediğiniz isimleri zaten aylardır söylüyoruz. E, Galatasaray'ın futbol aklının kim olduğunu, Torrent'i kimin getirdiğini siz söyleseniz de söylemeseniz de adam satmıyoruz, adam vermiyoruz falan diyorsunuz da Işıtan'a sahip çıktınız Burak Elmas Başkan. Yani oradan da oraya da bir mesaj vereyim. Kimin getirdiğini zaten herkes biliyor. Sağır Sultan da biliyor. Sizi tahrik etmeye çalışıyormuşsunuz. Vay be abi. Yani tipim değilsiniz. Zaten eğilimim de o yönde değil yani.
O yüzden onu da söyleyeyim.
Bir de şunu söyleyeyim. E, yani tabii yayın e, lak diye kestik yayını ama yani o, o Mehmet'in hatasıydı. Mehmet'in bir başka hatası daha var. Bugün e, yayınla ilgili transfer show falan gibi bir şeyler yazmış galiba. İnsanlar transferle ilgili, transfer haberiyle ilgili e, bir beklenti içine girmişler herhalde. Yani o e, tepki, yani o da bizim hatamız olsun. Tabii ki e, Mehmet'in yaptığı hata hepimizin hatası olur. Bizim ekibimizin hatası olsun. E, o hata sebebiyle de e, herkesten özür diliyoruz yani. Onu da söyleyeyim. Transfer show falan yani e, ben bir önceki yayında söyledim. Yani normal şartlarda isim vermek istemiyoruz. Bizim e, bu sene oturtmaya çalıştığımız bir tarz var diye anlatmaya çalışırken bizim e, yani transfer show falan diye tweet atıp insanları bizim yayınımıza çekmek gibi bir düşüncemiz asla olmaz. E, bunu da asla e, yapmak istemiyoruz. Bunu da söyleyeyim. E, niyetimiz de hiç bu değil.
Bu zamana kadar da yapmadık zaten.
Bugüne kadar yapmadık. Yani bunu da e, yani söyleyeyim. Ha, bu arada tweet atmamışız bu konuyla ilgili. Hiç Mehmet şimdi mesaj atmış. Sadece kapağı yapmayın. Kapakta ne yazıyor ben onu da bilmiyorum. Yani e, biz sadece kapağı dedik ki Okan Buruk geliyor. Buradan sonra artık iş transfere dönüyor e, gibi yapalım dedik. E, transfer show, show kısmı kapaktaymış. Yani bizim Mehmet onu kapağa koymuş. Orada bizim bir hatamız olmuştu ama o hata sebebiyle de herkesten özür dileriz. Biz e,
Abi transferle ilgili haberlerimizi de verdik. Transfer show başlıyor derken Okan Buruk'un fotoğrafı üzerinde olduğunda insanların algısı Galatasaray'da transfer show başlıyor gibi bir algı oluşmuş. O yüzden kusura bakmasınlar yani.
yani işte bakalım. Biz e, yine de e, insanları üzmek istemiyoruz. Yani biz derdimiz şu değil yani biz oraya transfer bilmem ne filan deyip hatta buna e, buna da çok temkinli yaklaşmaya e, özen gösteriyoruz. Yayınlarımızda da bunun altını çizmeye çalışıyoruz. E, o sebeple ama yine de kusuru yap işlediysek affola. E, bugün ekstra bir mesai yapmış olduk böylece. Gökhan'cığım e, iyi geceler diliyorum sana. Yarın e, saatimizde
Mehmetciğim, yayını bitirdiğimizden emin ol, ondan sonra kapat, tamam mı? Her, her ikimiz de iyi geceler dileyelim, ondan sonra kapat. Tamam mı?
Di Marzio'ya bir tane haber girmiş. Ee, ne demiş? Galatasaray'la ilgili bir haber girmiş. Bir baksın arkadaşlarımız. Di Marzio biliyorsun bu işin e, piri. Ya iş oralar, yurt dışında öyle dönüyor ya iş.
Kompedanı mı?
Oralardan dönüyor işte. Lucas Torreira ile ilgileniyor demiş. Lucas Torreira. Ee, peki abi. Bu göreceğiz. Bunların hepsini göreceğiz ya. Biz bu konuda çok şey yapmak istemiyoruz ama e, Okan Buruk Galatasaray'da artık e, resmi açıklama
Orta saha Uruguaylı.
e, resmi açıklama e, işte herhalde yarın sabah öğlen e, yani yarın artık Florya'da mesaiye başlıyor Okan Buruk.
Yarın baskın yayın yapar mıyız Okan Buruk'la açıklandıktan sonra?
Yap, bilmiyorum, yaparsak yaparız. Siz yine eğer e, abone olmadan e, izleyen varsa, e, abone olursa, e, bildirimleri açarsa artık transfer dönemindeyiz. Duyduğumuz e, Biz genel olarak tweet atmama prensibine e, geldik yine bu sene. Yani bir elimizde tutabildiğimiz kadar, yayınımıza kadar bütün bilgilerimizi tutacağız. E, sadece yayında bu bilgileri sizlerle paylaşma niyetindeyiz. Ama gün içinde e, sizi çok yakından ilgilendiren bir mesele olursa da baskın yayınlarla canlı yayın açar karşınıza çıkarız. Teşekkür ediyoruz Gökhan Dinç.
Herkese iyi geceler diliyorum ben de.
Böylece gece, gece saat biri on geçe biraz kendimizi anlatma fırsatı bulduk. Kaç kişi izliyor bizi şu anda bilmiyorum ama e, bakayım.
Üç, üç bin küsürdü en son ama ben baktım.
Evet.
Şimdi benim internetim gitti.
Şu anda üç bin yüz altmış altı.
üç bin sekiz yüz kişiymiş.
Yani özür dileyince, özür dileyince gitmişler. <laughs> İyi geceler diliyorum.
Ee, neyse biz kendimizi anlattık. Herkese iyi geceler. Yılmazlar Et ve Kasap'ın sunduğu Spor Gecesi sona erdi.